Hemşehrilerimizin iftar sofralarına, sahurlara, teravihlerde hemşehrilerimizle bir ve beraber olmanın gayreti içerisinde olduk. Kadın kolları 30 gün boyunca Ramazan ayı süresince evlerinde yemek pişirmediler. Çocuklarıyla, aileleriyle iftar yapmadılar. Hemşehrilerimizin gönül sofralarına, yer sofralarına misafir oldular. Ramazan ayı boyunca hiçbir iftara tam zamanında evine yetişemedi. İftara 5 kala programlarıyla hemşerilerimize kumanya dağıtmanın gayreti içerisinde oldu. Ama bizim gençliğimiz, Teknofest gençliği, İHA'ları, SİHA'ları, atakları, TOGG'ları, Kaan'ları üretmeye Allah'ın izniyle devam edecek. Bizler kiminle yol yürüdüğümüzü çok iyi biliyoruz. Kiminle yol arkadaşlığı yaptığımızı çok iyi biliyoruz. İşte Semih Başkanımız burada. Cumhurbaşkanımızın yurt dışı seyahatlerine katıldı. Yurt dışında Cumhurbaşkanımıza olan sevgiye bizatihi şahit oldu. Tüm dünyanın gözü önünde sözünün eri lider olarak Cumhurbaşkanımızı tanımlıyor.
Ve biz ilk kongremizi %50 yenilenmiş şekliyle aynı şekilde de yürütme kurulumuzu oluşturarak yeni heyecan ve yeni enerjiyle tekrar yola koyulduk. Biz hiçbir zaman ara vermedik. Sadece programlarımız eşliğinde daha çok yoğunlaştığımız zaman dilimi var. Aşağıya düşen bir çalışma şeklimiz hiç olmadı. Yine bildiğiniz gibi 5. yılıma girdim. İl başkanı olarak siz değerli kardeşlerimle birlikte liderimize, partimize ve şehrimize hizmet etmeye çalışıyorum. Ben kavramını terk ediyoruz. Ben yok, biz varız. Bu bizim içine Cumhur İttifakımızı da koyarak ülke ve coğrafyanın meseleleri üzerine yoğunlaşacağız. Küçük fotoğraflarla işimiz yok. Büyük fotoğrafı görüp ülkenin durumunu gözümüzün önüne alıp fedakarlığı en üst noktada tutmak zorundayız. Aksi takdirde bunların Cumhuriyetten bu yana bu muhalefet anlayışının bu ülkeye nasıl zarar verdiğini hep birlikte şahitlik ettik. Şu anda da etmeye devam ediyoruz. Kendi işlerindeki siyasi kavgaların, kendi işlerindeki birbirini çekememezliğin aklı sıra ya da akılları sıra faturasını bize mal etmeye çalışıyorlar. Partimizin isminde de yer alan Adalet kavramını hiçbir zaman unutmayalım. Şu anda hukuka düşmüş, hukuk nezdinde yürütülen bir dava. Biz onun nasıl sonuçlanacağını bilmeyiz. Birilerini de erken mahkum etmeyiz. Ama bu adaletli duruşumuzu gösterirken, buraya çok dikkat, adaletten asla sapmadan ama bu adaletli duruşumuzu gösterirken başta liderimiz, onun ailesi, teşkilatlarımız ve siyasilerimize yapılan bir takım ağza alınmayacak küfür ve benzeri şeylerde de hiçbir şekilde geri durmayacağız. Küfür ederek değil, dik duruşumuzu göstererek burada olduğumuzu ve liderimizin yanında olduğumuzu her fırsatta haykırmak zorundayız.
MKYK üyesi Sayın Hatun Nisa, İl Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Koray Atsız, İlçe ve Belde Belediye Başkanı, Parti İl Başkanlığımız tarafından düzenlenen bayramlaşma programına hepiniz hoş. Bir telgrafımız var sizlerle, onu paylaşmak.